yirmi yirmi iki Aralık iki bin on dokuz tarihlerinde gerçekleştirdiğimiz Satranç Kulüpleri Çalıştayı'nda düzenleyeceğimizi söylediğimiz Hakemler Çalıştayımızı ve il temsilcileri toplantımızı on üç on dört Mart iki bin yirmi tarihlerinde Antalya'da gerçekleştirdik. Fark ettik ki konuşarak, üreterek ve paylaşarak çok güzel işlere imza atıyoruz. Hakemler Çalıştayı'nı gerçekleştirerek hep birlikte satranç için, hakemlerimiz için daha güzel neler yapabiliriz, sorun olarak görülen durumların çözüm yolları nelerdir sorularına cevap aradık. Federasyon Başkanımız Gülkız Tulay'ın başkanlığında gerçekleştirilen çalıştaya yönetim kurulu üyelerimiz, kurul başkanlarımız ve kurul üyelerimiz, İl Hakem Kurulu as başkanlarımız, iki bin on dokuz iki bin yirmi vizeli uluslararası hakemlerimiz katıldı. Türk satrancına gönülden emek veren kıymetli hakemlerimizle ve il temsilcilerimizle daha güçlü adımlar atmak, büyük başarılara giden yolları birlikte bulmak ve ortak akılla ortak strateji oluşturmak için buluştuk. Çalıştayda gelen talepler doğrultusunda hakemlerimizin gelişimlerine katkı sağlayacak eğitimlerin daha da arttırılması gerektiğini fark ettik. Tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan Covid on dokuz sürecinde hazırlıklarımızı hızlı bir şekilde tamamlayıp, Merkez Hakem Kurulumuz tarafından hazırlanan programlar kapsamında etkili bir eğitim sürecine imza attık. Pandemi sürecinde yüzlerce hakemimiz Merkez Hakem Kurulu'nun uzman eğitmenleriyle online ortamda bir araya geldi. Hakem uzaktan eğitimlerimiz ve Swiss Manager eğitimlerimiz hakemlerimizin gelişimlerine katkı sağlayacak kapsamlı içeriklerle geliştirildi. Satranç sporu için el ele vermeliyiz dedik ve hakemlerimizle Çalıştay'da satranç sporu için, hakemlerimiz için bir dizi önemli karara imza attık. Hakemler Çalıştayı doğrultusunda alınan ve gerçekleştirilen kararları satranç camiamızla paylaşmaktan mutluluk duyarız.